Var. Allah rızası için yardımınıza ihtiyacımız var. 7 Temmuz Cuma günü yine İpsala'da bir kuyrukta yine kaynaktan dolayı bir kavga çıktı. Ve bu kavgada Fransa'dan eşiyle çocuklarıyla memleketi Yozgat'a doğru yola çıkan Mutlu Atılan kardeşimiz tutuklandı. Evet, olay şöyle gelişiyor. Mutlu Atılan İpsala'da gümrükte kuyrukta. Arabanın camları açık, arkadan bir kavga tartışma sesi duyuyor. Arabadan eşi ısrar etmesine rağmen iniyor, kavganın olduğu yere doğru yürüyor. Orada Türk plakalı bir araçla Yunan bir vatandaş kavga ediyor kuyrukta kaynaktan dolayı. Tabii bizim Mutlu kardeşimiz de olaya dahil oluyor ama bir yumruklaşma, itişme, kakışma yok. Tabii ki kavga ağız dalaşındayken arabalar hareket edince Mutlu da kendi arabasına dönüyor ve kuyrukta devam ediyor. Bu sefer Yunan vatandaşı geliyor, Mutlu'ya saldırıyor. Mutlu'nun eşi de diyor ki ya gurbet ellerdeyiz, yaban ellerdeyiz, Yunanistan'da başımıza iş almayalım. Camları, kapıları kitle, bırak diyor kendi kendine bağırsın. Tabii Mutlu da kapıları kilitliyor, camları kapatıyor, yoluna devam ediyor. Bir süre sonra bu Yunan vatandaşı ama sıcaktan dolayı ama kalp krizi, epilepsi hastasıymış kendisi ama epilepsi hastalığından dolayı yere düşüyor. Tabii eşi, ailesi ambulans çağırıyor, polis geliyor falan. Bir süre sonra o Yunan'ın eşi geliyor, Mutlu'yu işaret ederek bu yaptı diyor eşime. Tabii apar topar Mutlu Atılan gözaltına alınıyor, nezarete atılıyor. Tabii bu esnada Yunan hastaneye kaldırılıyor. Günlerden Cuma 7 Temmuz. Cumartesi, pazar, pazartesi oluyor. Aile bize ulaşıyor. Biz konsolosluğa, büyükelçiliğe, Dışişleri Bakanlığı'na ulaştık. Hemen bir avukat tutuldu Yunanistan'dan. Salı günü sabah Mutlu Atılan'ın mahkemesi var. Her şey güzel yönde gelişiyor. Mutlu pazartesi bütün avukatla görüşmeler yapıldıktan sonra salı günü çıkması bekleniyor. Ama pazartesi günü hastanede olan Yunan ölüyor. Hastanedeki Yunan ölünce bu iş Yunan medyasına yansıyor ve Yunan medyasına şu şekilde yansıyor. Bir Türk kuyrukta beklerken Yunan vatandaşını arabayla çiğnedi, üstünden geçti ve Yunan öldü diye. Evet dostlar, Mutlu kardeşimiz salı günü mahkemede tutuklanıyor. Şu anda arabası komple inceleniyor balistikte. Ölen Yunan adli tıpta ölüm sebebi araştırılıyor. Herhangi bir kavgadan dolayı, herhangi bir yumruktan dolayı, yani darbeden dolayı mı öldü, hastalıktan dolayı mı öldü diye bu araştırılıyor. Ama şu anda Yunanistan'da Mutlu kardeşimiz cezaevinde. Ailesi, çocukları, annesi, kardeşleri, bütün akrabaları perişan durumda. Neden?
Orada birçok Türk kardeşimiz olaya şahitken kimse karışmıyor, yoluna devam ediyor. Olayda hiç şahit bulunmadığı için Mutlu kardeşimiz şu anda suçsuz yere Yunanistan'da cezaevinde. Haftaya mahkemesi var. Belki 10 yıl, belki 15 yıl ceza alma tehlikesi var. Lütfen dostlar, Allah rızası için Alman plakalı, Belçika plakalı iki tane araba olaya bizzat şahit. Zaten Türk plakalı arabanın o karı koca da bulundu, onlar şahitlik yapacaklar. Alman plakalı ve Belçika plakalı iki tane araçta bulunan gurbetçilerimiz. Türkiye'nin neresindeyseniz fark etmez. Yol masrafınızı, uçak masrafınızı, tatil masrafınızı hepsini ben üstleniyorum. Mutlaka gelip bu kardeşimize şahitlik yapmak zorundasınız. Allah rızası için. Bunu bir insanlık görevi olarak, bunu bir vatandaşlık görevi olarak, vicdan sahibiyseniz, insansanız mutlaka gelin, şahitlik verin, Mutlu kardeşimizi cezaevinden kurtaralım. Dostlar, yardımınıza ihtiyacımız var. Bana mutlaka ulaşın. Eğer bu olayı gören, duyan, bilen varsa 7 Temmuz Cuma günü İpsala Gümrük Kapısı'nda bu kavgaya şahit olan varsa Allah rızası için doğru şahitlik vermek için mutlaka bana ulaşın dostlar. Yakında mahkeme var. Yunanistan'a birlikte gideceğiz inşallah. Bütün masraflarınız bana ait. İsterseniz tatilinizi bölün, tatiliniz bana ait. Yunanistan'a birlikte gideceğiz, mahkemeye gireceğiz. Mutlu kardeşimizi inşallah mahkemeden çıkaracağız dostlar. Ailesi, çocukları, bütün akrabaları perişan. 7 Temmuz.